UKRAYNA'DA 2.7 milyon engelli var arkadaşlar. Yani gerçekten çok inanılmaz ciddi bir oran. Engelliler sığınma evlerine erişemiyor diye bilgiler var.
Evet.
Yani evlerinde kalmaya zorlanıyor diye. Yani engelliler nereye gideceklerini, yani terk edilme ve unutulma riskiyle karşı karşıya diyor.
Çok büyük.
Esasında yani gerçekten yani bu savaş bölgelerinde arkadaşlar yani en çok işte çocuklar, engelliler, kadınlar etkileniyor bu bağlamda.
Yani çok evet. Evet. Çok etkili. Yani bütün savaşların en masum insanları zaten çocuklar ve engelliler.
Hı hı.
Yani o savaşların maalesef en mağduru olabiliyorlar. Yani zor onlar için zaten normal de zorlaşan hayat savaş halinde daha zor hale geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla
Aslında sağlam insanlar da engelli oluyor Rıza Hocam.
evet, evet, evet,
Savaşın bir değişik yüzü de bu. Yani engelli sayısının
Evet.
sonuçlarından biri o.
artmasına sebep oluyor. Yani.
Hı hı.
Evet.